Kıralım bu şekilde. Korkmayın. Hiçbir yere taşmaz, düşmez. Biraz da tuz atalım. Kaşıkla bunu böyle dağıtalım.
Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Hanım bize üç çeşit bir gözleme yapacak. Beraber bakacağız. Hanıma kolay gelsin diyorum. Gözleme yapmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba diyorum sizlere. Eşimin de dediği gibi iki üç güne iki güne bir sabahları yaparım ben bu gözleme çeşidini. Bu şekilde yağımızı önce dökerek işlemize başlayalım. Fırça kullanmanıza gerek yok. İsterseniz kullanabilirsiniz ama daha pratik bir yol göstereyim ben size. Her tarafına yağ bulaştı. Evet. Evet, burada kullanabiliriz. Şimdi bu ilk gözlememiz yumurtalı olacak. Yumurtalı kaşarlı. Önce üzerine böyle yumurtamızı kıralım. Bu şekilde. Korkmayın. Hiçbir yere taşmaz, düşmez. Biraz da tuz atalım. Kaşıkla bunu böyle dağıtalım. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi üzerine şöyle bir tutam kaşar yeterli. Önce bu tarafını böyle katlayalım. Sonra bu şekilde şöyle, şöyle yapıştıralım, yumurtalarımız akmasın. Ocağa. Şimdi ilk gözlememiz hazır. Tabii bunu e, ocağa kadar götürmemiz biraz zor olacağı için tavamızı yanımıza alıyoruz. Bu şekilde. Evet, altını açtık. Tavamız ısınınca altını kısacağız biraz. Şimdi diğer gözleme çeşidimize geçelim. Bu da sadece kaşarlı olacak. Yumurtalı sevmeyen olursa. Şimdi kaşar olacağı için biraz daha yağ koyalım. Evet. Gözleme demek yağ demek. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya bir tutam kaşar koyalım böyle bu şekilde. Aynı şekilde kapatıyoruz.
Şimdi arkadaşlar şöyle peynirimizi çatalla biraz ezelim. Açalım yani. Şurası yeterli olacak. Ee, aynı şekilde yufkamızı böyle yağlayalım. Peynirimiz biraz yağsız olduğu için böreklik peynir malum. O yüzden biraz yağımızı farklı koyduk. Evet, her tarafına bulaştı gördüğünüz gibi. Şu anda ocakta yumurtalı gözlememiz pişiyor. Hemen onun başına geçeceğiz. Ne yapmamız gerektiğini hep birlikte göreceğiz. Peynirli gözlememiz de hazır. Evet arkadaşlar, altını kısmıştık ocağımızın. Nar gibi kızarmış. Hemen buna biraz yağ döküyoruz. Fırça yardımıyla her yerine dağıtıyoruz bunu. Biraz altını açalım. Aynı işlemi diğer tarafında yapacağız. Evet, aynı işlemi bu tarafında uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne demiştik arkadaşlar? Gözleme demek, börek demek, yağ demek. Yağ olmadan da kızarmıyor ve kabarmıyor. Evet. Altını çok hafif kısıyoruz. Yumurtaları pişsin içinde. Aynen. Tamam, bu şekilde. Gördüğünüz gibi nasıl güzel kabardı. Evet arkadaşlar, çevire çevire pişiriyoruz böreğimizi, gözlemelerimizi. Evet arkadaşlar, yumurtalı gözlememiz nar gibi kızardı. Sıra geldi diğer gözlemelerimize. Bu peynirli olan. Tava sıcak arkadaşlar. Altını daha fazla açmamıza gerek yok. Gözlemeler yanmasın. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizi diğer, diğer tarafını çevirelim. Yağlama işlemini yapalım. Biraz altını açalım şöyle. Daha fazla bekletmeden diğer tarafını çevirelim arkadaşlar. Bu yağda kızardığı için hemen birer dakika durması yetiyor.
Evet, şöyle şöyle her tarafına sürelim ki. Şimdi ocağımızı kısabiliriz. Çok az. Hemen çevirelim. Evet arkadaşlar, nar gibi kızardı böreğimiz, gözlememiz. Evet arkadaşlar, peynirli gözlememiz de hazır. Sıra geldi kaşarlıya. Evet, şimdi son gözlememiz, kaşarlı gözlememizde sıra. Bunu da aynı şekilde yağlaya yağlaya pişireceğiz. Evet arkadaşlar, gözlememiz hazır. Şimdi sunuma geçiyoruz.
Hemen şöyle çıtır çıtır gözlemelerimizi bir keselim. Arkadaşlar işte e, bunlardan kilo alıyoruz. E, tabii ki çok lezzetli olduğundan dolayı. İşte arkadaşlar gözleme dediğim bu. Şöyle içini bir gösterelim. Görüyor musunuz? Ye beni ye beni diyor. Hanımın eline sağlık diyoruz. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.